Merhaba, bu videoda iPad'inizi kurduktan sonra yapmanızı tavsiye ettiğim ilk şeyleri göstereceğim. Öncelikle eğer bir Apple Pencil'ınız varsa onu iPad'inize bağlayalım. Tabii ki eğer yoksa bir sonraki adıma geçebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi bende Apple Pencil var. Bu Apple Pencil U S B-C modeli ve bu iPad, bu da iPad on birinci nesil iki bin yirmi beşten A on altı çipli. Tabii ki yani bu model Apple Pencil U S B-C ve Apple Pencil birinci nesille uyumlu. Ancak birinci neslin büyük bir dezavantajı var. O da kalemin içine gömülü bir Lightning portunun olması. Yani iPad'inize bağlamak isterseniz sadece şarj etmek için değil, çünkü şarj etmek için de bunu kullanmanız gerekiyor. Ama iPad'inizi bağlamak için de bir kabloya ihtiyacınız olacak. Bu kablo şuradan geçecek. Lightning dişi porttan U S B-C erkek porta giden bir kablo olmalı ki bağlayabilirsiniz. Her şey çok garip. Bu yüzden eğer bir Apple Pencil almayı düşünüyorsanız U S B-C olanı almanızı tavsiye ederim. Oldukça, e, hızlı bir şekilde kutusunu açacağım ve işte burada şimdi yapmam gereken şey bu ucunu biraz kaydırmak. Böylece U S B-C kısmı ortaya çıkıyor. Bir U S B Z'den U S B Z'ye kablo alın. Bu kablo iPad kutusunun içinde de geliyor ya da başka bir tane de olabilir. Bu şekilde şarj edeceğiz ama aynı zamanda bağlamak için de buna ihtiyacımız olacak. İlk kez için sadece iPad'e bağlamam gerekiyor. Şimdi ekranın üstünde Apple Pencil görünecek. Devam ete tıklayabilirsiniz. Karalama özelliğini deneyebilirsiniz. Yani el yazısını deneyebilirsiniz. Ayrıca bir şeyi nasıl sileceğinizi, nasıl seçeceğinizi, nasıl ekleyeceğinizi de öğrenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapabileceğiniz farklı şeyler var. Ve ben de devam ete tıklayacağım. Ve şimdi bunları çıkarabilirim ve birlikte çalışmaları gerekiyor. Gerçi buna çok fazla odaklanmayacağım. Böylece bir sonraki adıma geçebiliriz. Sadece size göstereceğim ki hala çalışıyor. İşte böyle. Ayrıca kalemi tabletinizin üstüne ya da altına da takabilirsiniz. Ve şimdi eğer henüz yapmadıysanız Wi-Fi'ye bağlanarak devam edelim. Yani kurulumda bu zorunlu, muhtemelen bağlandınız. Ama eğer bağlanmadıysanız ayarlara gidin.
Wi-Fi'ye girin, Wi-Fi'nin etkin olduğundan emin olun ve bağlanmak istediğiniz ağı seçin. Bağlı olduğum için mevcut ağı unutacağım. Sonra ona tıklayacağım ve şifresini gireceğim. Bu o değil. Şimdi sonra geriye tıklayın. Ve şimdi düzeltildi. Bağlandıktan sonra güncellemeleri kontrol edelim. Çünkü iPad'inizi güncellemek oldukça önemli. Böylece en yeni özelliklere sahip olur ve sorunsuz, e, güvenli bir şekilde çalışır. Şimdi genel yazılım güncellemesine gidelim ve gördüğünüz gibi bir güncellemem var. Bu yüzden şimdi güncelleye tıklayacağım. Ve ilk olarak indirmeye başlayacak ve indirme işlemi sırasında iPad'inizi kullanmaya devam edebilirsiniz. Ancak indirildikten ve doğrulandıktan sonra iPad'inizi yeniden başlatmanızı isteyecek ve sonra tabii ki bunu yapmanız gerekecek ve sonrasında devam edeceksiniz. Yeniden başlatma normalden biraz daha uzun sürecek çünkü bu arada güncellemeyi uygulaması gerekecek ama sonra iPad'inizi kullanmaya devam edebileceksiniz. Yani sadece bekleyeceğim. Tamam, sistemim güncellendi ve devam edebiliriz. Şimdi onu hızlıca döndüreceğim ve güncellendiğine göre bir sonraki adımı yapmanızı öneririm. Yani Apple hesabınıza giriş yapmak. Eğer henüz yapmadıysanız bu da oldukça önemli. Ayarlara gittiğimizde ve Apple hesabı yazıyorsa, adınız ve soyadınız değilse o zaman giriş yapmalısınız. Çünkü onsuz iPad'inizi Facebook'a ekleyemezsiniz. Find My ve Find My sayesinde iPad'iniz çalınırsa sıfırlayabilir ve kilitleyebilirsiniz ya da kaybolursa sadece takip edebilirsiniz. Eğer birisi çalarsa ve sıfırlamak isterse daha sonra etkinleştiremeyecekler. Çünkü onlardan Apple hesabı şifrenizi isteyecek ki bunu bilmiyorlar tabii ki. Yani bu gerçekten harika bir şey. Ayrıca bir sonraki adımımız için de oldukça önemli olacak. Bu adım App Store'a gidip uygulamaları güncellemek ve yüklemek. Yapmamız gereken şey Apple hesabına tıklamak, ardından e-posta adresinizi ve telefon numaranızı girerek manuel olarak giriş yapabilirsiniz. Sonrasında S M S kodu ile ya da giriş yaptığınız başka bir Apple cihazınız varsa onunla doğrulama yapmanız gerekebilir. Sonra o cihazda bir kod alacaksınız ve tek yapmanız gereken bu kodu girmek. Ama ben başka bir Apple cihazı kullanacağım.
Umarım işe yarar. Bu yüzden sadece başka bir cihazı yakına getirmem gerekiyor. Sonra o diğer cihazda başlata tıklayın. Face I D veya şifremle doğrulayın. Kamerayı bu kodun üzerine konumlandırın. Kodun üzerine. Şimdi benim için ayarlaya tıklamam gerekiyor. Ve şu anda giriş yaptığını görebilirsiniz. Bu yüzden bu iki cihazı birbirine yakın tutacağım. Ve şimdi giriş yaptım. Giriş yaptığım için harika oldu. Şimdi Apple App Store'a girin, devam edin. Kişiselleştirilmiş reklamları açıp kapatabilirsiniz. Daha sonra konum iznini verip vermemeye karar verebilirsiniz. Ve ardından sağ üst köşedeki profil simgenize tıklayın. Eğer burada güncelleme butonu olan herhangi bir uygulama listelenmişse onlara tıklayın ama yoksa devam edebilirsiniz. Bir sonraki adımımız olan ekran kilidi ve parmak izi ayarına geçiyoruz. Bazı iPad'lerde bu Face I D olacak ancak bu parmak izi sensörüne sahip olan iPad, yani ayarlara gidip ardından Touch I D ve parolaya dokunmanız gerekiyor ve önce parolayı açacağım. Ve bunu altı haneli bir pin, dört haneli bir pin, özel bir sayı kodu olarak ayarlayabilirsiniz. Ya da özel bir alfa sayısal kod. Ben altı haneli olanı ayarlayacağım. O kodu girin. Yine de kullana tıklayacağım ama tahmin edilmesi daha zor bir şey, ayarlamanızı tavsiye ederim. Şimdi bunu ayarladığımıza göre Touch I D ekleyebiliriz. Şimdi bir parmak izi ekleyelim. Ardından parmağınızı veya baş parmağınızı Touch I D sensörüne yerleştirin. Tabii ki birden fazla parmak da ekleyebilirsiniz. Örneğin sol ve sağ parmağınızı ekleyerek her ikisiyle de kilidi açabilirsiniz. Yerleştir, kaldır, yerleştir, kaldır ve bunu birkaç kez tekrarla.
Her taramadan sonra parmağını hareket ettirdiğinden emin ol. Böylece parmağının tüm alanı taranır. Sonra devama tıkla ve bunu tekrar yap ama şimdi kenarları tara, devama tıkla. Şimdi yapmamız gereken şey bu iki yöntemle iPad'inin kilidini nasıl açacağını sana göstermek. Yani ilk yöntem güç düğmesine parmağını böyle yerleştirip tıklamak ya da farklı bir parmakla tıklarsan sadece parmağını yerleştirebilirsin. Ve gördüğün gibi hızlıca dokunursan kilit açılır ama yine de kilit ekranında kalır. Gördüğün gibi. Ama bunun yerine üzerine basılı tutarsan, yani dokunup beklersen, basmak değil hemen ana ekrana geçersin. Yani bu gerçekten harika. Şimdi bir sonraki adıma geçelim. Yani duvar kağıdını ayarlamaya. Tabii ki istersen bir fotoğraf çekip onu duvar kağıdı olarak ayarlayabilirsin. Ama ben bir emoji duvar kağıdı yapacağım. O yüzden ayarlara, ardından duvar kağıdına gidelim. Sonra yeni bir tane ekleyebilirsin. Ve ben emoji seçeceğim. Ama istersen örneğin fotoğrafları seçebilir ya da buradan başka bir şey seçebilirsin. Burada bir sürü seçenek var. Burada en fazla altı emoji ayarlayabilirsin. Ve şimdi buradan kapatabilirsin. Stili dinamik, ızgara, büyük, radyal veya spiral olarak değiştirebilirsin. Sanırım en çok spirali seviyorum. Arka plan rengini de değiştirebilirsin. Ben kırmızıda bırakacağım. Saat stilini de değiştirebilirsin. Farklı yazı tipleri, kalınlıklar ve renkler var. Üstteki widget de değiştirilebilir. Sonra yana veya dikey görünüme de widget ekleyebilirsin. Bunlar saatin altında olacak. Yani belki bir takvim ekleyeceğim. Çünkü neden olmasın? O zaman bir de şöyle yapalım. Hatırlatıcıyı ekleyeceğim. Ve tabii ki sanırım bunları yeniden düzenleyebilirsin.
Ve sonra ekleye tıkla. Ve bunu duvar kağıdı olarak ayarlayabilir veya ana ekranı özelleştirebilirsin. Ana ekran bulanıklaştırılmış, belirli bir renk gradyanına ya da farklı bir fotoğraf olarak ayarlanmış olabilir. Bu şekilde. Sonra bittiye tıkla. Bitti ve şimdi artık ayarlandı. Ve şimdi bir sonraki konuya geçelim. Yani bazı önemli uygulamaları yüklemeye. Yani iPad'inizde yaptığınız herhangi bir şey varsa, eğer not almak istiyorsanız GoodNotes gibi bir uygulama yüklemek isteyebilirsiniz. Eğer çizim yapıyorsanız belki Procreate ya da video izliyorsanız belki Netflix, arama sekmesinde kolayca bulabilirsiniz. Ve burada tam burada yüklendiğini görebilirsiniz. Ve şimdi son şeyi yapabiliriz. Yani Apple Pay'i kurmak. Tabii bu tamamen size kalmış ama eğer Apple Pay'i kurmak isterseniz ayarlara gidebilirsiniz. Hayır, pardon, Apple Wallet'a gitmeniz gerekiyor. Ama burada hiçbir yerde göremiyorum. Bu yüzden aratmam gerekecek. Belki hayır. Yani aslında ayarlarda olacak muhtemelen. Evet, cüzdan ve Apple Pay kısmında ve e, burada bir ödeme kartı ekleyebilirsiniz ve bu sayede tabletinizde ödeme yapabilirsiniz. Şey, çevrim içi olarak, çünkü bir N F C etiketi yok, bu yüzden mağazalarda onunla ödeme yapamazsınız. Ama biliyorsunuz hızlı ve kolay bir şekilde çevrim içi ödeme yapmak için bir banka veya kredi kartı ekleyebilirsiniz. Sadece kartınızı kamerayla tarayın ya da bilgileri elle girin ya da işlem tamamlandığında farklı internet sitelerinde ödeme yöntemi olarak bunu seçebilecek ve onunla ödeme yapabileceksiniz. Muhtemelen bankanızla mesaj ya da telefon araması, e, yoluyla doğrulama yapmanız da gerekecek. Ve tüm bunlar bu kadar. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.